Ziraat Türkiye Kupası'nda Edirnespor'la Çanakkale Dardanelspor mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz. A Spor ekranlarında kupa heyecanı devam ediyor. Sabur topun başında ceza sahasına doğru havalandırdı. Kaleci bir an boşa çıktı. Şimdi gol pozisyonu. Bir vuruş üstten dışarı gidiyor. Tolga vurdu. Üstten dışarı gitti. Geriye dönmek zorunda kaldı. Gole çok yaklaştı Edirnespor. Son anda kalecinin müdahalesi var. Metin. Ters tarafa açılan top. Şimdi Tolga. Ondan Yunus. Tekrar Tolga. Oyun devam ediyor. Uzaktan bir vuruş. Gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Metin attı, bir sıfır öne geçti Edirnespor. Metin'in golü. Karşılaşmada on sekizinci dakika. Edirnespor bir, Çanakkale Dardanelspor sıfır. Çanak kullanıldı. Ceza sahası. Gol pozisyonu. Uğur vurdu, son anda kaleci Emir. Dardanelspor beraberlik golüne çok yaklaştı. Yerde kalan bir Dardanelsporlu oyuncu var. Atak devam ediyor. Ceza sahasında şimdi gol pozisyonu olabilir. Bir vuruş kaleci Cüneyt. Sabur topun başında. Ortayı yaptı. Ceza sahası. Gol pozisyonu. Metin vurdu ve top ağlarda. Edirnespor'un ikinci golü Metin'le geliyor yine. Metin attı, iki sıfır oldu. Edirnespor iki, Çanakkale Dardanelspor sıfır. Gol Metin. Şimdi Tolga'nın pası. Yine atakta Edirnespor. Metin aldı topu. Ceza sahasında Metin sıyrıldı rakibinden Metin. Metin vurdu, kaleci Cüneyt. Hat-trick yapmaya çok yaklaştı Metin. Harika bir hareket Sabur'dan. Şimdi Metin ceza sahasında. Metin sıyrıldı rakibinden. Metin vurdu, kaleci Cüneyt yine başarılı. Furkan kaybetti topu. Şimdi dört kişiyle geliyor Edirnespor. Pas ceza sahasına. Gol pozisyonu ve top ağlarda. Edirnespor'un üçüncü golü. Farkı üçe çıkarıyor Edirnespor Dardanelspor karşısında. Bu arada bir kırmızı kart var. Oyuncu değişikliği olurken sahada da bir kırmızı kart var.
Orada bir şeyler söyledi Uğur. İkinci sarı, zaten sarı kartı vardı ve kırmızı kart Uğur'a. üç sıfır önde Edirnespor. Ziraat Türkiye Kupası'na yoluna devam edecek. Bu galibiyetle Edirnespor ve maçın son düdüğü geliyor. Edirnespor üç, Çanakkale Dardanelspor sıfır maçın sonucu. Edirnespor tur atlıyor.